Gözyaşları dinecek, Filistin'de silahlar susacak, Karabağ'da gönüller huzur bulacaktır. Değerli arkadaşlarım, Türk siyaset geleneğinin kendisini konumlandırmakta en çok zorluk çektiği problem alanı devlet ve millet arasındaki ilişkilerin demokrasiyle yorumudur. Milliyetçiliğin siyasi hedefi olan milli devlet aslında asırlarca devam eden milletleşme sürecinin hem zirve noktası hem de mükafatıdır. Çünkü milli devlet millet olabilmiş ve milliyetçiliği yönetme, yaşama, kalkınma ve gelişme fikriyatı olarak benimsemiş bütün toplumların en kısa ve sağlam yoldan hedefe ulaştırılmış devlet yapılanmasıdır. Ancak milli bir devlete yükseliş, ortak dilin, ortak kültürün, ortak gelişmenin, ortak inancın, ortak geçmişin, ortak emeğin ve ortak hedefin ürünü olarak görünür ve görünmez bir toplumsal uzlaşma ile mümkün olacaktır. Bu yönüyle söz konusu yükselme toplumdan devlete doğru bir doğal sözleşme ile gerçekleşirse anlam kazanır. Bu yükselişin öncüleri ise millet değerlerini taşıyan ve farkında olan elitler ve aydınlar olmalıdır. Bu eğitimli ve donanımlı zümre devlet ile millet arasında rabıtayı sağlayarak ne toplumun yerinde saymasına veya geriye düşmesine ne de devletin kopup gitmesine izin vermemelidir. Bu dengeli, sağlam ve içten beslenen ilerleyiş hali devleti milleti için hizmet vasıtası ve milletin bağımsızlık, hür olma, kalkınma ve bir arada yaşama gibi taleplerinin güvencesi haline getirecektir. Milli mücadele sürecimiz Türk aydınlarının yalnızca kahramanlıkları ile değil, toplum değerlerinin ve hislerinin temsiliyle de başarılmış ve Cumhuriyet bunun üzerine kurulmuştur. Aksi halde önce devleti kurup sonra içinde bu yapıya uygun millet siparişi vermek ve bu politikacıya ihale etmek hem doğal hem de doğru bir yaklaşım olmayacaktır. O halde ülkemizde özellikle son yıllarda bir paradoks haline gelmiş bu konuda öncelik devletin milletin değerlerini temsil etmesi, milletin de devletin himayesinde gelişme sağlayabilmesidir. Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda da taşıdığı misyon itibariyle bir yandan temsilcisi olduğu milletin düşünen ve talep eden siyasi bir uzantısıdır. Diğer taraftan millet adına talep ettiği iktidar ve hükümet etme mekanizmasıyla devletin savunucusudur.
Bu konuda kurduğumuz devletlerin milletimizin kudret ve yükselme vasıtaları olması tarihin bizi haklı çıkartan bir yönüdür. Türklerde tarih boyunca devlet ve millet iç içe geçmiş, devletin bekası milletin yaşama arzusunun ifadesi olmuştur. Geçmişte bahsettiğimiz gibi Milliyetçi Hareket'in siyaset anlayışının öznesi insan, nesnesi devlet, yüklemi demokrasi, cümlesi ise millettir. Bunun anlamı şudur: biz insanı merkez alarak yine insan için yola çıkmış, devleti insan için bir yükselme aracı olarak gören, insan, millet ve devlet ilişkilerini demokrasiyle sağlamayı amaçlamış ve bunların tamamının yalnızca millet içinde anlam bulacağına inanan siyasi hareketiz. Bizim başkaları gibi devletle, cumhuriyetle, milletle ve ortak değerlerle ve demokrasiyle hiçbir devirde sorunumuz olmamıştır, olmayacaktır. Bize göre bunlardan birini diğerine tercih ederek yapılacak sözde açılımlar eksik, kusurlu ve sakattır. Milliyetçi Hareket kendisini millet üstü görenlerin dayatmaları karşısında her zaman milletinin yanında yer almıştır. Devletin bütünlüğüyle temel değerlerine yönelik tehlikeler baş gösterdiğinde de Cumhuriyetin nasıl korunması gerektiğini dosta, düşmana da göstermiştir. Milliyetçi Hareket'in bu konuda rüştünü kimseye ispat etmeye ihtiyacı yoktur. 40 yıllık tarihimiz buna şahittir. Muhterem arkadaşlarım, 40 yıl önce başlayan bir mücadelenin bugün rahata ermiş olduğunu, karşımızdaki engellerin temizlenmiş bulunduğunu söylemek doğru olmayacaktır. Milliyetçi Hareket'in varlığından ve hedeflerinden rahatsızlık duyanlar bitmediği sürece bizim de mücadelemiz elbette ki bitmeyecektir. Bizim için asıl endişe kaynağı Milliyetçi Hareket'e yönelmiş enerji ve dedikoduların, eleştiri ve dedikoduların, itham ve oyunlarının bir gün tükenmiş olmasıdır.
Sizler yeter ki ileriye doğru yürümeyi sürdürün. İhanet, eleştiri, fesat mutlaka arkanızdan koşarak gelecektir. Gelmediği gün kendinizden şüpheye düşün. Eğer bir gün birileri sizlerle uğraşmaktan vazgeçer ise biliniz ki o gün Milliyetçi Hareket misyonunu ve vizyonunu kaybetmiş demektir. Uğraşmaya değmez bir siyasal kurum haline gelmiş demektir. Bizimle kim uğraşıyorsa hala sorumluluğumuz devam ediyor, millet düşmanlarına korku salıyoruz demektir. Onun için dedikodular, fitne ve fesat hareketleri bizleri yıldırmaz. Saldırılar bizleri korkutmaz. Bu hareketin gücüne asla ve asla sekte vurmaz. Olsa olsa bizlere doğru yönde olduğumuza dair güç ve fikir verir. Bu itibarla kendini bilir, hasmını bilmezsen başarısızlık kaçınılmazdır. Kendini bilmez, hasmını bilirsen yine başarısızlık kaçınılmazdır. Ama hem kendini hem hasmını biliyorsan o zaman başarıyı yakalarsın. Kim Türk milletinin hasmı ise bizim de hasmımızdır. Bu nedenle Türk milletinin ve milliyetçi hareketin hasımlarının kimler olduğunu bilmek zorundasınız. Milliyetçi hareket her zaman doğru anlayan, doğru anlatan ve ona her zaman sahip çıkan Türkiye sevdalıları hep var olacaktır. Ve onlar her geçen gün daha da büyüyüp güçlenecek ve her türlü oyunu bozacaktır. Çünkü bizler varlık sebebimizin milletimizin geleceği olduğunun bilinci içerisindeyiz. Çünkü bu toprakların kolay vatan olmadığının, milli birliğin kolay temin edilmediğinin farkındayız. Bu nedenle de ne engellerden yılarız ne de mücadele etmekten yoruluruz. Milli şairimiz Mehmet Emin de 100 yıl önce anlamını bulduğu gibi Milliyetçi Hareket'in sevdalıları en hakir insanı kardeş sayan bir erdem, esir yaratmayan, Allah'a yürekten inanan iman, paçavralar altındaki yoksulluğun yaraladığı vicdan ve mazlumların intikamını almak için doğduğuna inanan bir kudret ile yoğrulmuşlardır. Ancak bu yolda ilerlerken üzerlerine titrediğiniz parti mensuplarımızın siyasal mücadele kulvarı haricinde başka emeller uğruna israf edilmelerine Geleceklerinin başka istikametlere sürüklenmesine göz yummanın asla mümkün değildir. Milliyetçi hareket sokaklarda bulunmamıştır, sokaklarda kaybedilmeyecektir.